Senin korkulu rüyan geldi, korkulu. Asena geldi bir tane.
Yok o.
Asenalara gelsin bu şarkı. Canlar, herkes son dakika atabilir mi? Herkes son dakika atsın. Bakın ama atın ha. Son dakika atın abi, durmayın. Son dakika atsın herkes. Ekran kaydını açıp paylaşacağım abi. Herkes son dakika atsın. Bekleyin abi. Bekleyin. Fatma bekle ya. Bekle, bunlar yetişemez bunlar ya. Ben size atın deyince atın abi. Şimdi atmasın kimse. Şimdi atmasın. Herkes hazırlıklarını yapsın. Son dakika ekran kaydı açık olacak. Paylaşacağız abi. Paylaşacağız. Önde olanı müziği çalıyor. Oğlum siz daha bugün bir tane şarkı açamadınız lan. Bir tane yok mu lan Kürt orada? Yoktur. Niye biliyor musun? Karşısında Türk var oğlum. Türk olursa siz yaşamayı unutursunuz lan. Korkudan. Korkudan uyumuşlardır.
Oğlum bu
Bak bak.
ben
Korkudan şimdi uyumuşlardır onlar ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen diyorsun ya abilerim şöyle, yok Kürt'ün gücü böyle. Oğlum korkudan uyumuşlardır, uyumuşlar. Buradaki insanlara, güzel insanlara selam olsun abi. Son bir dakika burada fark atalım ya. Fark atalım ya. Ezelim ya şu iti. Havlayamazsın karşımızda.
Oğlum bak boş boş konuşuyorsun ha. Bak cezanı da yapmam, senin yüzüne tükürür seni atarım ha.
Oğlum bak burada delikanlı gibi namus sözü verdim. Nerede oğlum? Bir tane abim beni sustursun o zaman.
Oğlum adam gibi konuşacaksın, tamam mı?
Bir tane abim yok mu lan beni susturacak? Hadi. Yok Azat abim, yok şu abim, bu abim. Oğlum hepiniz gelin lan. Hepinizi üst üste koyarız lan. Jamala eyvallah. Canlar kimse atmasın. Son dakika ekran kaydı açık. Abi ben biliyorum zaten bu beni yenemez. Ben biliyorum benim milletim buradayken bu beni yenemez. O kesin. O kesin. Bunu kimse kurtaramaz. O da kesin. on milyon kişi de gelse kurtaramaz onu. Benim sizden ricam son dakika ekran kaydını açacağım. Burada tarihi bir fark atalım. Hep birlikte elimizden geleni yapalım. Kendimize yakışan bir fark atalım, gönderelim. Bir daha da karşımıza gelemez zaten.
Özel harekat gelince sistem yer kaçar.
Abi hazırlanın. Az kaldı.
Özel harekat gelince yer
Durun abi, atmayın. Atmasın kimse. Sabredin.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan
Oğlum acıyorum lan size. Bir tane şarkı açamadınız lan. Kıskanmayın lan.
giyer kaçar ise. Özel harekat gelince fistan giyer kaçar ise. Çevik kuvvet çokuna kurban, sivil polis fiyakana hayran. Çevik kuvvet çokuna kurban, sivil polis fiyakana hayran.
Hazırlanın. Herkes hazırlansın.
Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman.
Herkes hazırlansın.
Bu vatan
Son dakikaya girmek üzereyiz. Ben ekran kaydını başlattım. Zaten açık ekran kaydı. Canlar şimdi elimizden ne geliyorsa burada fark görmek istiyorum. Bunların zaten bize yetişeceği yok. Buna öyle bir fark atalım ki bir daha karşımıza gelemez. iki yüz elli kişiyiz. Elimizden geleni yapalım. Burada gömelim abi. Bu iş burada bitsin. Allah'ına kurban Fatma. Ben size domburayı veriyorum. Size bırak. Fark görelim burada. Fark. Oğlum bak. Fark görelim.
Kara kız awılına kelgende, gúrpildegen qar jerge túskende, dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qayǵırǵandı hesh aytpa.
Ekran kaydı açıp Fatma senin Allah'ına kurban. Haydi abi. Haydi abi. Ekran kaydı açıp burada tarihi bir fark atalım. Hepimiz elimizden geleni yapalım.
Dombıramdı alarman, yúrek sazın shalarman, qayǵırǵandı hesh aytpa. Dombıra sazın esitken ataylar.
Oğlum sadece Asenalar atıyor ha, haberin olsun.
Bu? Hani oğlum bu muydu sen bana fark atacaksın? Bekle. Bekle.
Son rövanş. Sıkıntı yok. Son rövanşa giriyoruz. <sighs> Kapat. Yok canlar, dört sıfır öndeyiz. Kaçamaz. Yo yo son.